Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün Roblox'ta Among Us oynayacağız ve şimdi oyunumuz başlayacak. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. İlk oyundan Crewmate çıktı. Biraz kasa olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani bugün yanımda Necmettin yok. Onu söylemek zorundayım. Çünkü bugün işi vardı ve ben şimdi tek başıma oynayacağım. Şimdi Crewmate çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Ha, bu adamın yazısı kırmızı. Ha, öyle kendisi varmış. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. Bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar 2-3 tur oynayacağız bu arada, onu söyleyeyim. Hani. Aa, veriyormuş. Burada arkadaşlar random girdim, onu söyleyeyim. Oyundan çıkıyorlar falan, hani olabilirler. Blue dediler, hani maviye dediler. Mavi katlı dediler. Ben neden yazdım şu an? Çok da iyi İngilizcem yok ama hani olsun yani, gene de bir şekilde anlaşıyoruz adamlarla. Ben gene maviye vereyim ama hani ben Blue killed Reds dedi. Okey yazalım. Yani değilse direkt hani bot oy vereceğiz. Ben biliyorum ne yapacağımı. Bakalım. I see it dedi. Okey. Yani ben gördüm dedi. Ben de sana inanıyorum yazacağım. Ben yani tamam, sana güveniyorum yazdım. Umarım impostor çıkar. Mavili. İşte bu. Impostor çıktı. Şimdi bir impostor kaldı arkadaşlar. Tabi arkadan araba sesi falan geliyor olabilir bu arada. Onu size belirteyim. Çünkü şu an araba geçti arkadan. Bu arada oyunun kasmasına şaşırdım yani. Oyun kasabilirdi ama kasmadı. Şimdi ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Transfer haberlerinin part 2'si hemen gelecek yakında. Hani Twitter hesabımı takip etmeyi unutmayın bu arada. Niye ilerle? Yani burada bazı görevler uyuz bir görev arkadaşlar. Hani bak yine aynısı oldu ya. Arkadaşlar burada çok görev yapmıyorlar bu ellerde. Hani buradaki insanlar. İlerletemiyorum ki, çok zor yani bu. Zor değil yani. Çok uğraş veriyor. Şimdi. Hadi abicim git artık hadi ya. Gitmiyor arkadaşlar. Yani normalde tüm görevler kolay, bu görev zor. Ben bunu yapmayacağım arkadaşlar. Ben şimdi kameranın oraya doğru gideceğim, hani kamera odasına. Bu acaba orada var. Arkadaşlar bu arada bu oyunun adı Crewmates Among Us. Oyun Roblox'ta bulunuyor. Roblox'ta oynuyorum şu an. Yani bence çok benziyor. Bayağı bir benziyor. Aha, burada bir adam var.
Ben korktum ama. Biri ölmüş. Nerede diye bir sorayım ben hemen. Nerede ya? Ya arkadaşlar yani bu sarılı diyelim ki şimdi nerede olduğunu söylemezse <clears throat> ben sarılıya oy vereceğim yani. Çünkü hani büyük ihtimalle katiller onlar oluyor. Ya da mesela arkadaşlar size taktik vereyim. Hani boş oy atın yani boş oy atın diyenler de oluyor bazen. Ben onlardan da çok şüpheleniyorum. Çünkü çoğu zaman ben gördüğümde katil çıkıyor hepsi. Hadi bakalım. Ben sarılığa oy verdim arkadaşlar. Kimse cevap yazmadı bana. Çünkü bence sarılı yani öldürüp reportlamıştır büyük ihtimalle. Yani eğer yer söylemiyorsa kesin bir şey söylemiyor ama hani yer söylememişse kesin olur. Evet. Oylama sonucu sarıya eledik. Bakalım katil çıkacak mı sarıdan? Bekliyoruz. İşte bu. Sarılı katil. Benim bitti arkadaşlar. Bundan sonra şimdi bir tane daha tur oynayacağız. Ondan sonra bir tane daha tur. Artık videomuzun sonuna gideriz. Bir tur daha. Zaten gelecek videomuzda Necmettin'le beraber Roblox oynayacağız. Ondan sonra transfer haberleri gelir herhalde. Yani çok fazla shorts videosu atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Arada sırada hani bilgilendirme yapmak için atarız. Şimdi bu arada arkadaşlar şey göstereyim size. Kaç tane crewmate olarak win, kaç tane impostor olarak win aldık. Ben 3. sıradayım serverda. 46 binle crewmate olarak. Impostorlarda da 43 binle 3. sıradayım. Yani bu oyunda impostor olmak zor oluyor şans olmayan insanlar için benim gibi. Yani ben en fazla burada 8 defa üst üste crewmate oldum. Yani öyle olunca zaten oyundan çıktım en sonunda. Şimdi şşş dedi. Haydi bir katil getir. Gene crewmate çıktık arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdilik. Arkadaşlar ben daha çok hani dedektiflik yapıyorum bu oyunlarda ama hani olmasa şu an kastı biraz oyun. Kusura bakmayın. Normalde bugün hiç kasmıyordu ama olsun. Şu görevimizi yapalım be. Şöyle bir 10 saniye sürüyor. Hemen yapalım oradan dedektifliğe başlayalım hemen. Kameraya gidelim. Yani of. İşte bak bu arkadaşlar bu en uyuz olduğum olay. Ben şimdi bu adama oy vereceğim. Yani niye yapıyorsun değil mi? Yani uyuzluk yapıyor şu an. Neyse ben bu adama oy vereceğim yine de. Kanıtım olmasa da vereceğim yani. Çünkü maalesef boşuna şey yaptı. Yani Noah Feb'imize oy verelim.
Ha bu arada arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Eğer Necmettin ya da benimle beraber Roblox'u oynamak istiyorsanız beraber oyun. Yorumlara isminizi yazın. Ben arkadaşlık atarım ya da siz arkadaşlık atarsınız. Şimdi video bitsin. Videonun sonunda ki sonraki turda bitince Necmettin'in ismini de göstereceğim. Arkadaşlar. Evet, herkes Noah vermiş. Yani iyi oldu. Yani şimdi sen yani impostor değildir büyük ihtimalle ama yani gene de artık verilmek gerekiyor. Evet. Yani impostor olmayanlar da hep bunlar yapıyor. Yani crewmate'ler. Bir de bazı crewmate'ler bu olayları uyuzluğunu yapıyor. Yani gıcıklık olsun diye. Olsun arkadaşlar, biz moral bozmuyoruz. Şimdi devam edelim. Ben kamera odasına gideceğim arkadaşlar. Aa, yok. Şimdi şu yarım kalmış görevimizi tamamlayalım değil mi? Bu arada orada bir AFK vardı ama. Acaba kimdi? Bir dakika, oksijen verdiler ama oksijen gidelim. Oksijen oksijen, koş koş koş. Arkadaşlar oyun biraz kastığı için pek iyi yürüyemiyorum ama olsun. Tabii arkadaşlar oyun çok... Ay. Abi kaybettik deme sakın bana. Abi ya ben şimdi onu 5 saniyede nasıl yapacağım abi ya? Abi deme ya. Bitti arkadaşlar. Pes ettim. Of. Keşke başka diğerleri yapsaydı da yapmalılar işte. Ne yapalım, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse hani sorun yok. Bu son oyunumuz olacak arkadaşlar. Bugünlük tabi acelem olduğu için böyle çektim video. 25 saniye sonra başlayacak maçımız. Bekliyoruz. Umarım impostor verir son oyunda değil mi yani arkadaşlar? Umarım son oyunda impostor verir. Ha bu arada arkadaşlar bir tek Among Us oynamayacağız yani merak etmeyin. Hani bir sürü oyun oynayacağız başka başka türlü türlü. Ha isterseniz yani futbol oyunları falan da oynayabiliriz. Hani ben mesela Top Eleven oynuyorum, onunla oynayabiliriz. Ve impostor çıktık. Aa, tek kişi. Oo, ben dört kişiyi nasıl öldüreceğim ya? Neyse öldürürüz bir şekilde. Böyle ilk önce bir sabotaj verelim. Direkt oksijen. İlerliyorum ben şu an. Oksijen. Bir dakika şuraya da gideyim. Direkt verdim.
Abi direkt vent'e gir. Oyun çok kasıyor çünkü şu an. Abi bak oksijen gitmeyeceğim. Hadi oyun bitsin hadi. Hadi kazanalım. Oyun bitti arkadaşlar. Yapma. Abi benden çıktı, şimdi gidelim. Çok heyecanlı. Şu beyazlıyı öldürsem mi? Beyazlı verdim. Abi çok zor tek impostor olmak arkadaşlar. Oo, Çinci arkadaş var Çinli. Neyse ben yine siyah oy vereyim de. Gıcıklık olsun. Ben bekliyorum hani millet oy versin diye. Abi. Umarım bana vermezler. Yes be, işte bu. Şimdi son üç kişi kalacağız. Bir kişi öldürsem. Sonra iki kişi öldürmem gerekiyor şu an. Arkadaşlar bir kişi daha öldürmem, iki kişi daha öldürmem gerekiyor. Tamam, sorun yok. Sabotaj yapacağız. Sabotaj, sabotaj, sabotaj. Bu sefer reaktör vereceğim. Arkadaşlar burada kasmaktan dolayı gene söyleyeyim de. Yani çok kusura bakmayın hani. Tabii bizimkiler hani oyuncu bilgisayarı değil. Yani kaldırır da normalde. Yandan da zoom açık olduğu için hani çok ileri bir bilgisayar değil benimki. Ne, alt tarafı laptop yani. Alt tarafı derken yani, neyse boş verin. Yani çünkü iyice şey yapacağım. Abi şu adamı öldürecektim ben. Ne güzel şey olacaktık ya. Oksijen vereceğim bu arada arkadaşlar. Aha, reaktör verdim yine.
Hadi yapama lan. Yaptı ya. Vay şerefsiz. Yapma. Yapma. Ama ben direkt White'a verdim. Ama direkt beni suçladı White. Beyaz yani. Arkadaşlar, video burada da bitti büyük ihtimalle. Ben oyundan çıkıyorum. Hani videomuz bitti diyebilirim. Ha, arkadaşlar, burada Necmettin'in ismi şurada yazıyor. Neco. Şurada altta işaret var. 20 NC. Benim adım da Wolfie 293 735. Ben zaten sabite koyacağım isimlerimizi. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle şeyler gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Görüşürüz. Bye.